Alba Berlin geçen hafta Barcelona'ya evinde farklı kaybederken en iyi yaptığı şeylerden biri 3 sayı çizgisinin gerisinden yüksek yüzde atma durumu söz konusu değildi.
Pleiss'ın muhteşem bir performansıyla geçtiğimiz haftayı galibiyetle kapattı Anadolu Efes. Bakalım Panathinaikos deplasmanında neler yapacak? Bryan Johnson yine yok ama Sertaç dönüyor gibi görünüyor. Ümit abi neler söylersin?
Özellikle onlarda işte J.C. Carroll döndükten sonra hücumun ritmini bulması, savunmada yapılan hamleler, Randolph'un oyuna katkısı bir anda tekrar o bildiğimiz Real Madrid'i izlettirmeye başladı.
Nesine TV'ye hoş geldiniz. Yeniden hızlı hücumda yine karşınızdayız. Turkish Airlines Euroleague'de bu haftayı konuşacağız. Ümit Avcı ve Gökhan Türe ile beraber her zaman olduğu gibi erteleme maçları oynanmaya çalışılıyor. Bir tarafta Covid-19 hala Avrupa'da etkisini arttırmışken maçların akıbetini gerçekten önden bilmek çok zor ama yine de heyecanlı bir hafta bizi bekliyor. Çok kısa bir geçen hafta değerlendirmesi alayım Ümit Avcı.
Yani geçen hafta bizim temsilcilerimiz açısından baktığımızda, yani Anadolu Efes'in mesela çok eksik bir kadroyla kazanmış olması ki hani kazanırken de normal bir galibiyet değildi aslında. İşte Pleiss'ın sergilemiş olduğu o insanüstü mücadele, sakat sakat oynaması bizi sevindirdi. Fenerbahçe Beko'nun Khimki karşısında yaptığı savunma, yani Şivet'i özellikle durdurması ki Fenerbahçe Beko ön alanda hafta sonundaki Darüşşafaka maçına da bunu gösterdi. Ön alanda ciddi bir savunma takımı olmaya başladı. Bu önemli ama tabii ki bir yandan da sakatlarımız çok fazla. Bunları da konuşuyoruz. Ama ben temsilcilerimizin yavaş yavaş ritmini bulduğunu düşünüyorum ki diğer zirve adayları da aynı şekilde. Yani Real Madrid'in, işte CSKA'nın, Barcelona'nın zirve adaylarının tempolarının yükseldiğini görebiliyoruz.
Gökhan, çok kısa bir değerlendirme de senden alayım.
Evet, yani sürpriz hafta olmuyor. Temsilcilerimiz galibiyetle kapadı geçen haftayı da. Bu sevindiriciydi. Geçen haftanın sıra dışı sonuçlarından dem vuracak olursak Olympiakos Zenit'i deplasmanda yendi. Yani Zenit hem kadro derinliği hem de form durumu itibariyle iyi durumdaydı aslında. Bu bence sürpriz bir sonuç oldu. Bir de tabii Asvel'in Baskonya'yı deplasmanda yenmesi eksiklerine rağmen bence haftanın sürprizleriydi. Bunun dışında normal elde ettiğimizi söyleyebilirim haftaya dair.
Peki o halde 8. haftayla devam edelim o zaman. Yine Perşembe akşamıyla başlıyoruz. CSKA Moskova Baskonya mücadelesiyle açılışı yapacağız Ümit Avcı.
Yani CSKA Moskova'nın tabii ki çok avantajlı olduğunu söyleyebiliriz bu maçta. Çünkü daha iyi durumda. Baskonya'nın özellikle son dönemde işte Gökhan az önce vurguladı. Yani son maçında sahasında Villeurbanne Asvel'e yenilmiş olması onlar için bir sıkıntı göstergesi. Özellikle savunma kısmındaki yine bir önceki maçta da Barcelona'yı iç sahada kaybetmişlerdi. Şimdi CSKA deplasmanında CSKA'da dediğim gibi toparlanma sürecine girdi. Her ne kadar hafta başı yerel ligde VTB'de Khimki'ye yenilmiş olsalar da EuroLeague'de farklı bir hava olacaktır. Baskonya karşısında mesela Shengelia bu sezonun CSKA adına bir türlü devreye giremeyen ekiplerin oyuncularının başında geliyor. Eski takıma karşı oynama motivasyonuyla o da biraz daha ritmini arttırabilir diye düşünüyorum. Özellikle boyalı alanda yine eski bir Baskonyalı Voigtmann'ı da devreye koyarsak işte Milutinov var bu sezonun flash transferi. Boyalı alanda daha üstün olmasını beklediğim CSKA'nın ben handikapı da aşıp kazanabileceğini düşünüyorum. 6.5'luk handikapı da aşıp CSKA lehine tercih yapılabilir.
Gökhan Türe, sen nasıl düşünüyorsun bu karşılaşma öncesinde? Ben de Ümit Avcı gibi yine CSKA'nın önde olacağını düşünüyorum.
Performans olarak yükselişte Baskonya'nın da son maçta işte az önce de söyledik, çok fazla sayı yedi. Standartların üzerinde gördü potasında. Bence bu maçta önceliği vereceklerdir diye düşünüyorum Baskonya cephesi açısından. CSKA'nın da savunmada ritim bulduğunda ne kadar açılması zor olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda ben ilk yarıda 80'ın üzerine çıkılmayacağını düşünüyorum. Öyle bir tahminim var. Onun dışında tabii 1 ve alt çifte seçeneği de önerilerim arasında. Maçta şöyle enteresan bir detay da var. Baskonya'nın eski 4 oyuncusu Mike James, David, Tornike Shengelia ve Johannes Voigtmann CSKA formasıyla eski takımlarına karşı oynayacaklar. Bu da ilginç bir detay. Antiparantez.
Peki devam edelim. Olympiakos Alba Berlin mücadelesiyle Ümit Avcı.
Olympiakos'un geçtiğimiz hafta Zenit deplasmanında aldığı galibiyet onlar için çok çok önemliydi. Ama Harrison'ı kaybettiler bu galibiyetle birlikte. Sakatlandı skorer oyuncu ve sanırım 3 hafta olmayacak sahada. Ama yine de hani Spanoulis'in son maçlarda yine 20 dakikalar oynamaya başlaması onlar için bir artı. Sezon başında çok daha az süre alıyordu yıldız isim. Sloukas Spanoulis ikilisiyle hücumu daha organize olmalarını bekliyorum. Hasan Martin ve Printezis'te boyalı alanda sayı yükünü sırtlayan isimler. Bunlar Olympiakos çok avantajlı kılıyor. Alba Berlin evet bir sürpriz yapmıştı sezon başında CSKA deplasmanında ama son maçta açıkçası işte yaşadıkları hezimet diyeceğim. Barcelona karşısındaki hezimet onların gücü hakkında bence daha net göstergeydi. Bu nedenle ev sahibinin farklı kazanmasını bekliyorum. 8.5 handikapa rağmen ben 1 diyorum.
Peki, devam edelim. Gökhan Türe ile Olympiakos Alba Berlin mücadelesi. Senin görüşlerin nedir?
Alba Berlin geçen hafta Barcelona evinde farklı kaybederken en iyi yaptığı şeylerden biri 3 sayı çizgisinin gerisinden yüksek yüzde atma durumu söz konusu değildi. Barcelona iyi savundu Alba Berlin'i bu anlamda. Artı esas zafiyeti zaten Alba Berlin'in boyalı alanda etkili bir uzuna sahip olmaması, en azından adedinin az olması. Olympiakos bu anlamda çok ağır basıyor. Boyalı alandan bence ciddi bir üstünlük kuracaklar. Ümit'e de katılıyorum. Spanoulis, Sloukas ikilisi de ikili oyun becerisi üst düzey, iki guard. Bunu da çok iyi değerlendireceklerini düşünüyorum. Ben Olympiakos'un ilk etapta 84.5'u aşacağı olasılığı öneriyorum toplam sayıda maç sonunda. Bunun yanında bir ve üstte ikinci yine tercihim olacak.
Devam ediyoruz. Maccabi Tel Aviv Zalgiris Kaunas mücadelesine geçiyoruz Ümit Avcı.
Yani Maccabi sezonun şu ana kadar en büyük hayal kırıklığı yaşayan takımlarının başında geliyor ki 7 maçta sadece 2 galibiyeti var. Bunlardan bir tanesi ilk hafta çok da kolay olmayan bir galibiyetti. Bir de 3 maç önce, 2 maç önce deplasmanda Khimki'ye uzatmada yenebilmişlerdi. Yani Maccabi'nin ritmini bulamadığını net şekilde görebiliyoruz. İki Türk takımına art arta kaybettiler, Anadolu Efes'e, Fenerbahçe'ye. Ben onların sıkıntısının bir şekilde belki ileriki günler devam edecek ama bu maçta bir tepki bekliyorum. Yani Maccabi'nin de hani iç sahada iyi başladığını düşünürsek genellikle oyuna. Zalgiris tabii ki çok formda bir takım.
Evet.
4 galibiyetle başladı ama son 3 maçta sadece bir kez kazanabildi. Bunu da belirtelim. Ben Maccabi'nin daha tempolu, daha iyi başlamasını bekliyorum. İlk yarıda Maccabi önde biter diyorum. 1.58'lik oranı var. O da gayet cazip geldi bana.
Gökhan Türe, sen ne dersin? Maccabi Tel Aviv Zalgiris Kaunas mücadelesi için inişli çıkışlı iki takım, özellikle Zalgiris'in işte Ümit Avcı da bahsetti. Son haftalarda çok istediği performansı ortaya koyamıyor. Maccabi de zaten sezona hiç istediği gibi başlayamadı. Nasıl bir maç olur?
Evet, takım da aslında bir şekilde sıkıntılı sürece dur deme anlamında bir fırsat. Özellikle ev sahibi Maccabi adına bu öncelikli bir durum söz konusu olacak. Onlar daha çünkü geride galibiyet sayısı açısından. Ama şöyle bir durum da var. Tabii sakatlık sıkıntıları var. İki tarafta da Jokubaitis Zalgiris'te dönecek büyük ihtimal tekrar sahalara. Bunda Hunter'ın sakatlığı var ki bence oynayıp oynamaması çok belirleyici olacak. Bunu da takip etmemiz lazım. Yine yorumdan takipçilerimizden rica ediyorum. Yorumlarına baksınlar. Netleşince bu konuyla ilgili de bilgi vereceğiz. Ben de alt tercihinin ağırlıkta olduğu bir 40 dakika bekliyorum açıkçası maç sonu itibarıyla. Yani seçeneklerden, yüksek olanlardan alt tercihi bence mantıklı bu için. Bunun dışında yine çok kafa kafaya bir maç bekliyorum. Taraf bahsi için zor bir maç ama Maccabi'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Devam edelim o halde. Bu arada Gökhan Türe'nin söylediği şey çok doğru. Sakatlık raporları veya işte bu Covid-19 raporları maç saatlerine doğru daha da net açıklandığı için yine bizi takibinizi sürdürün diyelim izleyicilerimize ve de mücadelelerine devam edelim. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko Barcelona deplasmanında geçirecek bu haftayı Ümit Avcı.
Yani tabii ki oraya sağlıklı gitmek çok önemliydi ama maalesef işte geçtiğimiz hafta Deco'nun sakatlığı canımızı çok sıkan bir sakatlık oldu. Yine zaten Bartel'den faydalanamayan bir Fenerbahçe Beko var sakatlığı nedeniyle. Dolayısıyla sıkıntılı bir süreçteyiz. Barcelona'da işte Mirotic'in dönmesiyle birlikte yani o kadar etkili bir oyuncu ki bir anda takımın bütün çehresi değişebiliyor. Çok etkili bir takım olduklarını zaten biliyoruz. Yani şampiyonluk adayı. Ama Fenerbahçe Beko'nun başta söylediğim şey, yani o kısa rotasyondaki savunma becerisi beni umutlandırıyor. Evet, Barcelona bu maçın favorisidir ama Fenerbahçe Beko da bence savunmasıyla en azından o rakibin ön alanda yaptığı savunmayla düzenini bozabilirse maça ortak olmaya aday olacak. Ben bu nedenle toplam sayıda alt tercihine yönelim derim. Bunu da biraz yüksek limitten 155.5'tan almayı istiyorum. 155.5 altı biter diye tahminde bulunabilirim.
Gökhan Türe, sen nasıl bir mücadele bekliyorsun?
Evet. Barcelona bu sezon evinde oynadığı 8 maçta da kaybetmedi. Bir tek Panathinaikos mücadelesinde uzatmada kazandılar. Şimdi hücum potansiyeli açısından zaten inanılmaz bir kadro ve sakatların da dönmesiyle bu gerçekten açığa vurdu özellikle son birkaç haftada ACB'de de olsun. Dolayısıyla Fenerbahçe nasıl savunma yapacağı, Khimki karşısındaki gibi yine böyle uzun vadeli 40 dakikaya yakın sert savunmayı sürdürebildiği bence belirleyici olacak maç sonu açısından ama bir şekilde oyunda kalacağını düşünüyorum. De Colo'nun olmaması tabii ki işin hücum kısmında elini zorlayan faktörlerden bir tanesi Fenerbahçe'nin. Ben biraz daha savunma bazlı bir maç bekliyorum bu mücadelede. Özellikle ilk yarıda iki takım da birbirine diş göstereceği bir 20 dakika bekliyorum. 77.5'tan 6 öneriyorum için. Bunun dışında tabii Barcelona evinde oynuyor ve az önce söyledim yani hiç kaybetmediler. Fenerbahçe'nin oradan bir galibiyet çıkarması şu aşamada zor görünüyor. Maç içinde 1 ve alt benim ikinci önerim olacak yine.
Cuma'ya geçiyoruz o halde. Kızıl Yıldız Real Madrid mücadelesiyle açılışı yapacağız Ümit abi.
Yani Real Madrid başta yine konuştuğumuz o yükselen takımlardan, hani performansı giderek artan favorilerden bir tanesi. Özellikle onlarda işte J.C. Carroll döndükten sonra hücumun ritmini bulması, savunmada yapılan hamleler, Randolph'un oyuna katkısı bir anda tekrar o bildiğimiz Real Madrid'i izlettirmeye başladı bazı maçlarda. Kızıl Yıldız iç sahada çok tehlikeli bir takım ama şunu unutmayalım, Kızıl Yıldız çarşamba günü erteleme maçı oynadı. Dolayısıyla o maçı oynayıp çok da iyi oynadı. Lloyd'un oyunuyla Asvel karşısında galibiyete ulaştı ama şimdi o maçı oynadıktan sonra Sırbistan'da hemen bir maça çıkmak, Madrid karşısında, Real Madrid karşısında oynamak çok kolay değil. Bu nedenle ben Real Madrid'in bu maçı en az 4,5 sayıyla, yani 5 sayıyla kazanmasını bekliyorum. İyi savunma yapan bir Real Madrid var. Son dönemde hücumda zaten savunma yaptığı anda işleri kolaylaştıran bir Madrid var. Bu nedenle kazanacaklar diye bekliyorum.
Gökhan Türe, sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Asvel karşısında gerçekten müthiş bir efor sarf ettiler ve yani farklı kazandılar. İşte Lloyd ve Walden'ın performansı göz kamaştırıcıydı Kızılyıldız cephesinde ama tabii üst üste maç oynayan çift maç haftalarında da bunu gözlemliyoruz. Hep takımları yıpratan bir şey. Dolayısıyla böyle zor bir maçın ardından Real Madrid gibi bir rakibin karşısına çıkacaklar. Dolayısıyla ben de Real Madrid onlar da son iki maçtır yükselişe geçtiler ve özellikle hücum performansı olarak onlar da ritmini buldu diyebiliriz. Standartlarına dönmüş vaziyette. Dolayısıyla burada maç sonu iki tercihine gideceğim. Her ne kadar Kızılyıldız bir ivme kazanmış olsa da son maçlarda Bunun dışında yine 2 ve üst değerlendirmeye alınabilir. Hani biraz daha istiyorsa takipçilerimiz.
O zaman temsilcimiz Anadolu Efes'in maçına geçelim. Panathinaikos deplasmanında olacak. Anadolu Efes aslında program başında da Ümit abi biraz bahsetmişti. Pleiss'ın muhteşem bir performansıyla geçtiğimiz haftayı galibiyetle kapattı Anadolu Efes. Bakalım Panathinaikos deplasmanında neler yapacak? Brian Dunstan yine yok ama Sertaç dönüyor gibi görünüyor. Ümit abi neler söylersin?
Valla Sertaç konusunda da aslında bir soru işareti var. Çünkü bugün yapılacak testi çok önemli.
Var, evet.
Hala çünkü aslında süre geçti ama son hafta başı yapılan test yine pozitif çıkmıştı. Bunu belirtelim. Ama Larkin konusunda bir umut var. Larkin'in de testi negatife döndü. Çok erken olmasına rağmen. Ama Larkin konusunda da şöyle bir bilgi verebiliriz. EuroLeague'le görüşülüyor. Çünkü 14 gün karantina süreci bitmedi ama test negatife döndü. EuroLeague bunu kabul edecek mi etmeyecek mi? Umarız eder ve Larkin'i sahada görürüz. Bunu baştan belirtelim ama bununla ilgili de ancak kesin bilgiyi belki de yarın maç günü öğrenebileceğiz. Bunu söyleyelim. Bunun dışında Panathinaikos'un zaman zaman sürprizler gerçekleştirmiş olsa da ki bunu Fenerbahçe karşısında zaten göstermişlerdi bize. Nedovic'in çok müthiş bir performansı vardı o gün. Ve Fenerbahçe Beko'yu yenmişlerdi. Şimdi Milano'dan Mack takviyesi yapıldı. Geçtiğimiz sene Milano'da oynamıştı. Ama hemen de katkı vermesini beklemiyorum açıkçası kısa rotasyonda. Onların guard pozisyonunda bir sıkıntı yaşamaları muhtemel. Anadolu Efes geçen hafta o dediğimiz gibi sıkıntılar içinde o kadar eksiğinin arasında Maccabi'yi devirdi, moral kazandı. Sakat bir Pleiss ve muhteşem bir Beaubois performansıyla. Deplasmanda da olsa ben bu Beaubois'nın performansının devam etmesini bekliyorum. Anadolu Efes iyi durumda, hücum performansı konusunda iyi durumda. Panathinaikos'un savunmasına karşı bence etkili olabilecek bir Efes vardır. Bu da deplasmanda da olsa ben temsilcimizin kazanmasını bekliyorum. Bunu söyleyeyim. Bir de iki takımın da kısalarından skor bulma potansiyeli fazla olduğu için maç sonu 2 ve üst seçeneği de 2.35'ten bence bu maçta değerlendirilebilir.
Gökhan Türe, sen nasıl bir performans bekliyorsun temsilcimizden bu maçta?
Evet. Çok da bir şey söylemek yok. Kesin uzun bunlarda zaten ne kadar sıkıntılı olduğunu geçen maç gözlemledik. Bunu de bu açığı kapattılar Maccabi karşısında. Çok önemli bir galibiyetti o da. Ama şimdi Panathinaikos bir sürü gökdelen var takımda. Bu sıkıntılı bir maç bekliyor olacak bu sefer bu alanda daha fazla sorun yaşayacaklarını düşünüyorum ama kısaların ne üreteceği tabii belirleyici olacak. Bu anlamda Larkin'in olup olmayacağı Netleşince çok daha sağlıklı veriler üzerinden ilerleyebiliriz ama şu aşamada ben de Ümit'e katılıyorum. Yani üst seçeneği benim bu maç için öngörüm maç sonuna dair. Bunun dışında yine Efes'in bir şekilde bir kazanacak ivmeyi yakalayacağını düşünüyorum maç içinde. Çünkü çok daha tecrübeli kısalara sahibine göre nasıl oynayacağını bilen Beaubois'nın çıkışı önemliydi Efes için geçen maçta. İlk kadar ciddi sorumluluk alarak galibiyetin altına imza attı. Yine bir Efes galibiyeti bekliyorum maç sonu. Seçeneği önerebilirim bu anlamda.
Peki Bayern Münih Valencia basket maçıyla devam edelim Ümit abi.
Yani Bayern Münih son maçlarda çok iyi savunma yapıyor EuroLeague maçlarında ki bunu Olympiakos ve Kızıl Yıldız karşısında bizlere net şekilde gösterdi. Ama karşılarında da Valencia gibi tempoyu seven, savunmada da sıkıntı yaşayan bir takım var. Yani son maçında mesela ligde Burgos karşısında sahalarında 99 sayı yiyip kaybetti Valencia. Şimdi böyle bir Valencia karşısında ben Bayern Münih'in de temposunun birazcık daha artacağını düşünüyorum. İşte Lucic gibi, Nihat Dejovic gibi skorer isimlere sahip olan Bayern Münih'in dediğim gibi birazcık daha hücum konusunda da bu maçta etkili olmasını bekliyorum. Çok yüksek handikaplardan değil ama limitlerden değil ama mesela 152,5 gibi bir limitten üst seçeneğini önerebilirim. Dediğim gibi burada Bayern Münih'ten çok Valencia'nın savunmasına güveniyorum.
Gökhan abi sen nasıl bir maç bekliyorsun? Nedir tahminin?
Sakatlıklar Burgos'a 21 sayıyla kaybettiler iç sahada. Çok kilit oyuncuların yokluğu onları sıkıntıya soktu tabii bir anda. Bayern Münih, Ümit'in de dediği gibi savunma anlamında vidalarında çok zor bir rakip. Bunu Fenerbahçe deplasmanında da gösterdiler. Zaten sezonun birçok maçında şu ana kadar oynadıkları da bu anlamda çok aşama kaydettiklerini gözlemliyoruz geçen yıllara göre. İyi bir savunma takımı oldu Bayern Münih. Ben evinde de kazanacağını düşünüyorum Bayern Münih. Form durumu da çok iyi. Birçok oyuncudan katkı alıyor. Yani rotasyon dışında kenardan gelen oyunculardan da çok ciddi katkı almaya başladı Bayern Münih. Bu yüzden Bayern'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu handikap seçenekte 1'i öneriyorum. Biraz daha oran yükseltmek isteyenler için de 1 ve alt önerebilirim.
Peki son maçımız Asvel Zenit maçı. Covid-19'un en çok vurduğu iki takım karşı karşıya geliyor. Ümit abi nasıl bir maç bekliyorsun?
Yani kolay olmayacak kesin. Çünkü Asvel'in işte özellikle çift maç haftasında sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum.
<laughs>
Çünkü hücumun temelinde orada Mustafa Fall var ve Mustafa Fall'un da çift maç haftalarında daha çok zorlanması muhtemel. Bu da hücumda aksamalarına neden olacak bence. Rakip de Zenit de deplasmanlarda iyi savunma yapan bir takım. Yani şu ana kadarki performansı ki bunu net şekilde bize gösterdi. Efes deplasmanında da göstermişti. Deplasmanlarda tempoyu çok da yükseltmeyen bir takım. Bu nedenle ben bu maçta düşük skor bekliyorum. Yani 154.5'un altı biter diye düşünüyorum, tahmin ediyorum bu maçı.
Gökhan abi, sen nasıl bir maç bekliyorsun iki takımdan?
En sondan ben de 154.6'da Ümit'le hemfikirim. Ben de düşük skorlu bir maç bekliyorum. Burada Ponitka'nın Zenit'te devreye girdiğini ifade etmek lazım. Kısa rotasyon zengin olan Zenit, Ponitka'nın da eklenmesiyle daha güç kazandığını düşünüyorum. Handikaplı seçeneklerde maç sonu 5-6.5 handikap da alarak Asvel cephesine Zenit oynamak olduğunu düşünüyorum.
Böylece biz de programımızın sonuna geldik o halde. Ümit Avcı, Gökhan Türe çok teşekkürler değerli yorumlarınız için. EuroLeague'de 8. hafta öncesinde hızlı hücumu yine tamamladık ama artık bunu bu seneki programlarımızda söylüyoruz. Lütfen bizi takibi sürdürün çünkü son dakika gelişmeleri çok fazla yaşanıyor. Takımlarda son değişiklikler sonuçları etkileyebiliyor. Biz de ona göre güncellemeler yine yapıyoruz, paylaşıyoruz. O yüzden takibi bırakmayın diyelim. Teşekkürler yorumlarınız için. Bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın.